Değerli konuklarımız, Beyaz Sitem Müzayedesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Müzayedemize başlamadan önce tüm babalarımızın ve baba adaylarımızın Babalar Günü'nü kutlarız. Bugün toplamda 111 adet araç satılacaktır. Araçlar sırasıyla içeriye alındığında bilgilerin tamamı da görmüş olduğunuz ekrana yansıtılacak. Araçlar halihazırda durumları ile satışa sunulduğundan alıcının aracı bizzat görerek satışa katıldığı kabul edilir. Verilen ekspertiz ve donanım bilgileri referans nitelikli olup bu konuda gelecekte beyaz sisteme karşı eksiklik, ayıplık, herhangi bir itiraz, şikayet ve talepte bulunmayacaktır. Hepinize keyifli bir müzayede geçirmesi dileriz. Evet hanımlar beyler, ilk aracımızla müzayedemize başlıyorum. İlk aracımız Volkswagen Jetta 1.6 dizel Premium aracımız 2010 model gri renkte ABS'li klimalı 2010 Jetta için başlangıç fiyatımız 29.500, 29.800 online'dan aldım, 900 aldım, 30.000 aldım, 100 var mı? 100 aldım, 200 aldım, 300 var mı? 300 aldım, 400 aldım, 500 var mı? 500 aldım, 600 aldım, 700 aldım, 800 aldım, 900 aldım, 31.000 aldım, 100 aldım, 200 aldım, 300 aldım, 400 var mı? 400 aldım, 500 var mı? 500 aldım, 600 var mı? 600 aldım, 700 var mı? 700 aldım, 800 var mı? 800 aldım, 900 var mı? 900 var mı? 900 aldım, 32.000 var mı? 32.000 online'dan aldım, 100 var mı? 100 aldım, 200 aldım, 300 var mı? 300 var mı? 300 var mı? 32.300, 32.300 var mı? 300 online'dan aldım, 400 aldım, 500 var mı? 500 var mı? 400 de sizdeyim, 500 var mı? 500 var mı? 500, 500 aldım, 600 var mı? 500 online'dayım, 600 var mı? 600 aldım, 700 var mı? 700 var mı? 32.700, 700 online'dan aldım, 800 var mı? 800 var mı? 32.800, 800 aldım, 800 online'dayım, 900 var mı? 900 var mı? 32.900, 32.900 var mı? 32.900, 32.900 online'dan aldım, 33.000 aldım, 100 var mı? 100 var mı? 100 aldım, 200 var mı? 200 var mı? 33.200, 33.200, 200 online'dan aldım, 300 var mı? 300 var mı? 300 var mı? 33.300, 300 aldım, 400 var mı? 400 var mı? 33.400, 33.400, 33.400 online'dan aldım, 500 var mı? 500 var mı? 500 online'dan aldım, 600 var mı? 600 var mı? 33.600, 600 aldım, 700 var mı? 700 var mı? 33.700, 33.700, 33.700 var mı? 33.700 var mı? 700 online'dan aldım, 800 var mı? 800 var mı? 33.800 var mı? 33.800, 33.800, 33.700 ilk aracımı 800 aldım, 900 var mı? 900 var mı? 900 var mı? 33.900 var mı? 33.900, 33.900, 33.800 aracı satıyorum, satıyorum.
Sat! 900 online'dan aldım. 34 bin var mı? 34 bin, 34 bin var mı? 34 bin var mı? 34 bin, 34 bin, 33.900 aracı online'a, 34 bin online'dan aldım. 100 var mı? 100 var mı? 34.100, 34.100 var mı? 34.100 var mı? 34 bin aracı online'a satıyorum. Satıyorum. 100 aldım. 200 var mı? 200 var mı? 200 var mı? 34.200 var mı? 34.200, 34.200, 34.100 aracı satıyorum. Satıyorum. Sat! Hayırlı olsun. Bayram Cemil Beyefendi 64 numara hayırlı olsun. İkinci sıradaki aracımız hatasız. Hatasız Citroen C4 1.6 HDI Traction aracımız 2011 model beyaz renkte. ABS'li klimalı 2011 yeni kasa C4 için başlangıç fiyatımız 25.000, 25.200 online'dan aldım, 300 online'dan aldım, 400 vardı, 400 aldım, 500 aldım, 600 aldım, 700 aldım, 800 aldım, 900 aldım. 26.200 online'dayım, 300 aldım, 300 aldım, 400 aldım, 500 aldım, 600 aldım, 700 aldım, 28.000 aldım, 29.000 aldım, 30.000 aldım, 100 var mı, 100 var mı, 30.100, 30.100 var mı, 30.100 aldım, 200 var mı, 200 var mı, 200 aldım, 300 aldım, 400 var mı, 400 var mı, 400 var mı, 30.400 var mı, 400 aldım, 500 aldım, 600 aldım, 700 var mı, 700 aldım, 800 var mı, 800 aldım, 900 var mı, 900 aldım, 31.000 var mı, 31.000 var mı, 31.000, 31.000 var mı, 31.000, 31.000, 31.000 aldım, 100 var mı, 100 var mı, 31.100, 31.100, 31.100, 31.000 aracı 100 aldım, 200 var mı, 200 var mı, 200 aldım, 300 var mı, 300 var mı, 300 var mı, 31.300 var mı, 31.300, 200 aracı satıyorum, satıyorum, sat, hayırlı olsun, 55 numara hayırlı olsun.